Benim kızım olsaydı adını Yane koyardım. Yane. Bunun sebebi Yunus Emre'nin ben giderim yane yane. Aşk boyadı beni kâneden, o yane yani. Bu alev kelimesi, alev. Alev nedir? Alevin bir yalımı var. Türkçe'de bu kelime, yani soğuk ısırdı deriz ya, alevin de yaktığı ısırdığı bir yer var.
Evet.
Vardır. <clears throat> Ya alevin ucuna ne denir? Onu bilemiyorsun. Alev sana dokunur. Şimdi bizim için kelimeler böyle bir şeydir. Kelimeler alevin ucu gibidir ve insanları bunlarla hı hı. yani yakmak isteriz. Alev ama başka daha bir şey vardır. O alevin ucunda başka bir şey vardır. Şimdi Soner çıktı, benim sevinmem lazım ama sevinemiyorum. Çünkü o bir şey var, dokunamıyor bana tam. Bir sevinç var. Güzel bir gündü diyorum hani. Kaz da geldi, tereyağı da geldi ama bir şey eksik.
Ama hala Silivri dolu, Hasdal, e, Hadımköy, Maltepe, Sincan, İzmir.
Evet. Hadımköy, Silivri. İçine düşünce hani kötü oluyorsun falan. Bizim yazarlığımız böyle kelimelerin ucunda bir alev vardır. Bu alevle yazı yazarız ve o alev dokundururuz insanlara. Zaten insanlara kelimelerin ucundaki alevler dokunuyorsa sen yazarsındır. Ama bizim için de bir sorun vardır. Şimdiye kadar yaptığım, burada beş dakikadır yaptığım konuşmanın sonuna geleyim. Bizim için de alev şudur. Sana bir alev vermez, sana bir ateş vermez, sana bir ateş de öğretmez. Biz koşan insanlar, koşan atlar için alev kendi terimizdir. Biz terledikçe evet. koşarız ve kendimizin buğusu oluşur, sıcaklık. Bizim, bizi harekete getiren kendi sıcaklığımızı duymaktır. Çalışan insan, yorulan insan kelimeleri kendi buğusunu görür, yani ter. O daha da kışkırtır onu, daha da provoke eder diyelim, daha da hı hı. şey yapar. Yazarlık böyle bir şeydir. Kendi ateşimiz bizi şey yapar. Şimdi siyaset dediğin şey işte bunu yok eder, söndürür yani bu ateşi. Yani böyle soğuk sular. Atar seni buzluk bir yere. Ve derken, hani beni siyasi olarak yasaklayayım derken, benim edebiyat olarak çok güzel hikayeler anlatıyorum falan. Bu hikayelerimi üstünü söndürür. Konuşamam. Eğer ben konuşamazsam, değil mi? Bu tarlalarda çalışan, bu tepelerde çobanlık yapan ya da şimdi esnaf, Anadolu'nun esnafına güzel bir fıkra anlatamam, güzel bir hikaye anlatamam. Anlatırsam da kuru olur, alevsiz olur. Dokunmaz ona, yalamaz onu yani. Önce kendi ateşim beni, sonra onu. Şimdi ben bugünlerde bakıyorum cemaat dediğiniz ya da birileri bizim üstümüze böyle sular, hani bizim ateşimizi almak. Ben diyorum ki keşke bu kadar siyasi olarak sert olmasaydılar ve bizim üstümüze bu kadar hani soğutmak için bu kadar şey yapmasalardı.